Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi biz neydi? Rastgele oylamadaydık. Şimdi rastgele bir yer seçiyor ve biz de orada şey yapacağız. Saklanacağız. Saklambaç oynayacağız. İnşallah ebe biz oluruz. Hadi başlayalım. Hadi ebe ben. Ben olayım ben. Hiç ebe olmadım. Bu oyunu birkaç kez oynamıştım. Oradan biraz tecrübeliyim. Evet, civciv kafalı. Kolay olur. yüzde on bir nokta kırk üçmüş. on kişiydik. Şöyle şimdi biz ebe, ebe şimdi üstteki elli üç saniye boyunca şey olacak. Lan kendimi göremiyorum. Ebe şimdi elli üç, kırk bir, kırk saniye sonra canlanacak ve bizi yakalamaya çalışacak. Biz de bu bahçede bir yerlere saklanacağız. Ben şöyle küçük yerlere saklanmak istiyorum. Bulunmak istemiyorum. Buradan bakayım be. Aa, kulübeye saklanacağım. Hadi koş. Hadi hadi koş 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 koş, kulübe kulübe. İnşallah kulübeye gelmez. Kulübeye gelirse ben köşeden kaçacağım. sekiz saniye. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ebe canlandı. Kaç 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 kaç. Ebe bunlara ebeleyecek şu üstteki. Bir kişi ebeledi şimdiden. Lan bu nasıl ebe? Hemencik bir kişiyi ebeledi bile ne. Buradaki altınlar da toplamak önemli bir de oyunda. Şimdi şuraya geçelim. Ebeyi bekleyelim. Ebe nereye gidiyor? Ebe kulübeye gelme. Gelme kulübeye. Oh be, kulübeye gelmiyor. Yakınlarımızda. Lan daha yeni bu da olmuştu. Ben bir kere oynadıydım. Hemen şuradan izlemeden çık. Kaç şuradan. Gördüğünüz gibi ebe şurada yu- yukarıda parlıyor, zıplıyor. Hadi kaç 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 kaç. Dolaba gir. Dolap. Ebe daha bizi görmüyor. Hadi bay bay. Hadi şuradan dolaba girersek güzel olur. Her şey devasa burada. Ebe nerede görmüyorum. Şu dolaplardan birine gireceğim ben. Şu dolaba gireyim. Ha, şuradan giriliyormuş.
Girmiyor adam. Bay niye yaptın? Seni duyacak şimdi. Duysa ne olacak? Ebeleneceksin. Saklambaç oynuyoruz bu arada. Şuraya saklanalım. Birazcık ebeyi izleyelim. Oo, burada yukarı doğru çıkan bir yer varmış. Şuradan dolabın arkasındayız. Ebe nerede? İyi, biz ebeden uzağız. Bir C R M varmış. Onlar toplayacağız. Burada iki yüz yirmi C B C R'ye şey varmış. Jacob. Ama şuradan çıkalım marketten. Nasıl çıkılıyor? Hayır. Hayır. Dolaba gelme. Tamam. Hayır, dolaba geliyor. Çıkamıyorum ki. Allah belanı vermesin. Görmesin beni. Buradan da nasıl çıkılıyor? Çıkamıyorum. Çarpı tuşu yok. Heh, çarpıya bastım. Kaç. Kaç. Geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Hayır, yakaladı. Ebe bizden hızlı mı da? Ya bizi yakaladı. Tekrardan başlıyoruz oyuna sanırım. Yok, burası neresi? Ha, ölenler burada. Ebeyi izleyeceğim ben. Şuradan. Bu ne yapıyor lan? Kafası çıkıyor bunun. Evet, bir daha ya ben burada oynamam ya. Çok komik. Değiştirelim. Ebe. Oo, ebe yakalar onu. Bu ne yapıyor lan? Burası nereye ya? Ben burayı da hiç iyi değil ki. Aha, buldum. Şuradan ağacın arkasına geçeceğiz. En sonunda ebe gittiğinde de geri buraya gireceğiz. Akıllıya bak. Beyin bedava. İnşallah yine aynı yer gelir. beş kişi kalmış. İnşallah aynı yere geliriz. Ya da farklı yere gelsek de aynısını yapacağım. Bakalım.
Gelmeyeceğiz aynı yere. Hı hı. Ben şu bilardo masasının kenarındaki yerlere gireceğim. Hadi ben çıkayım, ben ben. Ben hiç ebe olmadım. İnşallah oluruz. Bu mu? Daha yeni akıllılık yapan. Ama bu sefer akıllılığı ben yapacağım. Hiç farkında değil. Burası nere? Buradan şöyle çıkalım. Yani bu kutudayız. Ben şuradan şu kutudan şöyle şu köşeye geçeyim. Minnokluk yapayım. Buradan şöyle yukarılara çıkacağız. Hop. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak şimdi buradayız. O sandığın içine geri gireceğiz. Tüh ya, düştük. Gelme buraya. on saniye mi? on saniye mi? Hayır. Hayır, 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 hayır. Ebelenmeyeceğim. İyicene yukarılara çıkacağım. Korkudan altıma yapacağım ya. Hop. Oo, burada bir sürü, bir sürü para varmış. üç tane aldık. Dahası da varmış. Ebe oyuna başlamış. Şuradan aşağı atlayacağım. Hı. Gördü beni. Geliyor mu? Ebe'yi izleyelim. Gördü. Vallahi da billahi da gördü. Bye. Kaç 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 kaç. Hayır ebe. Hayır. Hayır. Değiştirdik. Kimi izliyoruz? Bu orada durmuş. Bunu izleyelim. İnşallah bir daha yok. İyi bir yere saklanırız. Toplam dört paramız oldu. Hiçbir şey alamıyoruz. Fazla paran yetmiyor diyor. Bunlar nasıl toplayacağız? Ha, şurada baçk varmış daha yeni. Sırf o baçkı görmediğim için öldüm. Bu da. Ben ebeyi izleyeceğim. Ebe neredesin? Dede, ebe, nene. Ebeyi bulamadım. Bulamadım ebe. Heh, buldum. Yine mi bu ya? Bir keresinde de bu olmuştu. Ben birkaç kez oynadım sizin için. Sırf denemelik.
Çok saçma ya. Her seferinde ebeye yakalandık. Bir daha yakalanmayacağım. <laughs> Amma oldu ebe sana. Beni yakalanma. Al arkadaşlarım da seni yakaladı. Seni tongaya düşürdü. Keşke oraya saklanmasaydık. Hadi hadi hadi. Ebe bak orada. Orada ebe. Bir daha düşsene gülerim. yedi kişi kaldı. Bir dakikamız kaldı. Yok, iki dakika. Ben bir daha ya nereye saklansam ya. Sürekli her yerde değiştiği için. Hiç ebe olmadık. Bir daha ya ebe olmak istiyorum. İnşallah ebe oluruz. Hadi. Aslansınız. <laughs> O da ebeyi izliyor herhalde. Sen oraya nasıl çıkmayı becerdin? Bak şimdi o da korktu. Altı kişiye. Bir ebe ben olsam bunların hepsine soracağım da. Olmuyor ki, şanssızlık. Bu ebe ışınlandı. Şimdi nerede? İnşallah bir dahakine ebe oluruz. Dua edin. Hadi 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 hadi. Diğerlerine bakalım. Bu burada İzze'de kalmış. Lan hayır, ebe. Ebeye yakalanacaksın. Işınlanma oraya. Daha yeni ebe oradaydı. Ebeye bakıyorum. Nerede? O bilardo masasına nasıl çıktım? Ben oraya zor geldim. Bu adam iyi oynuyormuş. Diğerlerine bakalım. Bu da nerede? Çok saçma sapan bir yerde. Bu burada kalmış. Ebeyi izliyor sanırım. Küçüklük yapmış. Bakalım ebe kimi gördü? Evet, tekrardan başlıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Besmele ile başladık. Ebe biz oluruz inşallah. Ha, anladım. Sürekli ebe. Hadi haritaya. Hiç Robux'um da yok ki. Olsa bir sürü şey alırım kendime. Yine mi aynı yer? Yok, bu farklı. İnşallah ebe ben olurum. Hadi ben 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 ben. Hadi ben. Ben böyle hiç şeylere hiç seçilmem de. Hiç olasılık vermiyorum. Dediğim gibi hiç olasılık yok. Ben çok şanssızım. Bir daha ya hiç ebe olmak istemiyorum.
Şimdi kaçacağız buradan. Şu kitabın arkasına saklanırsak. Aha buldum. Kitabın arkasına saklanacağız. Görünüyoruz mu? Görünmüyoruz lan. Kitabın arkasına saklanacağız. Ondan sonra burada gezeceğiz. Ana bizi gördü ama o. İnşallah şöyle kaçabiliriz. otuz saniye mi? Tüh. Olamaz. Nereye saklanayım? Şu gitarın içine saklanacağım. Ama önce ebeyi atlatmam gerekli. Şuradan şuranın arkasına gideyim. Arkasında da boşluk yok lan. Kaldık burada. Kaldık. Ebe de üç saniye içinde canlanacak. Yapacak bir şey yok. Buraya gelirse ebeyi yakalayacağız. Kaçacağız. Geldi. Görüyorum ebeyi şu an. Arkasındayım. Görmedi la. Bu gerçekten kör. Hadi oraya çık. Aferin. Geldi lan ebe buraya. Allah kaç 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 kaç. Arkama da bakamıyorum ki. Hadi bay bay. Aha ben şunu satarım hemen. Bozuk para gibi satarım. Peşimde misin? Ebe inşallah peşimde değildir. Oh be, kurtulmuşum. Aa ben bura, bunun çizgi filmini biliyorum. İzlerdim. Hop. Şöyle saklandık. Ebe'yi izleyelim artık. Ebe bizi gördü, yakalamadı. Bir, o kadar saat boşuna mı kaçtım lan? Bu ebe de beceriksizmiş. İnşallah kazanırız. Bu oraya çıkmaya çalışıyor. Beni gördü. Yakalayamadı. Yakalamadı da. Lan orada delik mi var? Fare kemirmiş lan. Oradan ışınlanma var. Ona basarsak. Şu parayı alsan arkanda.
Lan bizim olduğumuz robotun or üstünde mi lan? Bakayım bir. Lan. Robotun üstünde lan. Tam tepemizde. Ses çıkartma bacım. Bacım. Sen yaşıyor musun? Görmez inşallah bizi. Sana o kadar ses çıkartma dedim. Vallahi bu ebe gerçekten kör. Bence Korebe oynasak daha başarılı olurdu. Bak şuradan kitabın arkasından şöyle şuraya sıkışalım. Gördü mü ki beni? Görmedi. Aha, fare deliği. Hadi hadi. Bu maçtan sonra bir daha oynamayacağım. Kazanalım. Bir dakika kaldı. Fare deliğinde değil. Lan benim oraya mı geliyor yoksam? Oh benim or- Lan bacı. Benim oraya gelmiyorsun değil mi bacım? Şurada saklanayım. Lan ebe dibimden geçti. Hayır. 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 Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videolar çekene kadar canım çıkıyor. Görüşürüz.